Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere üç oda, bir salon, açık mutfak, mükemmel bir villa sunumu için geldim. Tabii e, Sinan'a teşekkür ederim. Şu anda dış cephesini gösteriyor. E, gerçekten e, kaliteli bir işçilikle yapılmış. Yani yapan arkadaşın emeğine sağlık. Benim hem evim köşe konumda olsun, hem bahçem olsun, hem site içerisinde olmasın derseniz tam aradığınız bir ev değerli arkadaşlar. Ön tarafta gördüğünüz gibi güzel bir bahçe alanımız var. Aynı zamanda bitişik nizam değerli arkadaşlar. Yan tarafta İrlandalı bir aile aldı. Çok da mutlu, çok da güzel bir şekilde evlerinde oturuyorlar. Tabii biz hemen evimizi kontrol edelim. Görmüş olduğunuz bahçe komple bize ait. Ön tarafta da güzel bir veranda alanımız var. Tabii burada e, tavanda bir çalışma yapılmış. İstenilirse salonu büyütmek için ileriye alabilirsiniz ama e, bence hiç gerek yok. Buradaki e, alçı çalışması da, da gayet güzel olmuş. Bordeksten çalışma yapmış. Spot lambalar verilmiş. Dijital seramikler kaplamış. Yerlerde gene seramikler de döşenilmiş. Sinan kardeşim gene bahçe kısmını, bahçesine bayıldım. Gerçekten çok güzel. Mustakil girişli, mustakil girişli, mustakil tadında bir evden bahsediyoruz. Gördüğünüz üzere gayet güzel. Tabi bahçe duvarları taş duvarlar yapılmış. Üzerine demir ferforjeler konulmuş. Güzel gül çiçekleri ekmiş. Hemen şimdi evimize doğru gidelim. Evimizi tanıyalım. Yani sınırımız buradan bitiyor. Tabi burada iki tane şey yapmış. Çelik kapının girişinde de bir P V C ile kapatma yapmış. Buraya kapalı bir alan, ayakkabı vesaire koyabileceğiniz bir alan düşünülmüş. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde e, tabi döşemesi yüz yirmi altmış porselen seramik bizi karşılıyor. Tavanda gene asma tavan düşünülmüş. Gördüğünüz üzere led ışıklar ve spot lambalar var. Işıkları yakamıyorum. Neden yakamıyorum? Çünkü iskana alınmış bir ev, kat mülkiyetine geçmiş bir ev. Tabii yeni alan kişi abone olup ancak o şekilde elektrik veriyor. Televizyon ünitesi buraya düşünülmüş. Tabii kalorifer tesisatı döşenilmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Didim'de doğalgaz olmadığı için de buraya soba bacası düşünülmüş. Az önce ben dışarıda açıklama yaparken tabii ön tarafa bu sürgülü kapı verilmiş. Çıkmaya kadar salonu uzatabilirsiniz. Bence bu güzel bahçeye kıymamak lazım. Salon zaten yeteri kadar var. Mutfak kısmına geçmek istiyorum değerli dostlar. Mutfak kısmına geldiğimizde çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplar var. Gördüğünüz üzere hemen şurada başlayalım. Kuru zahirenizi koyabilecek şekilde burada çok çeşitli raflar var. Hemen üst tarafta da aynı şekilde. Tabii çimstone tezgahımız var. Siyah granit evyemiz var. Sürgülü pencere konulmuş evyenin karşısında bulaşık makinemizi buraya düşünmüş. Tabii fırın, set üstü ocak, dablumbaz yeri de buraya. Altyapısı tamamen hazırlanmış. Burada da gördüğünüz gibi buzdolabı alanı yerimiz var. Tabii bazı villalara giderken hemen tuvalet mutfağın içerisinde, burada öyle bir şey yok değerli arkadaşlar. Koridor kısmı istenilirse buraya bir e, kapı da yapılabilir. Yani ısı yukarıya çıkmasın. Olası durumlarda e, klima çalıştırdınız. Isı yukarıya çıkmasın diye buraya bir kapı yapılabilir. Tabii Sinan kardeşim hemen şöyle tuvalet alanını e, göstermek istiyorum.
Burada bir Hilton dolabı, bir tuvalet alanı var. Merdiven altını bu şekilde değerlendirmiş. Kapı da koymuş. Gayet de güzel olmuş. Tamamen gizli, tamamen izole bir şekilde. Şimdi üst kata çıkacağız. Üst kata çıkarken alın kısımları beyaz, üstü siyah granit mermerlerle yapılmış. Gene antresit renginde korkuluklarımız mevcut. E, spot lambalarımız, iki tane aplik lamba merdiven kovanını aydınlatmak için ikiden ziyade dörde çıktı değerli arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. Yukarıya çıktığımızda gene güzel bir antre alanımız var. Porselen seramik döşenmiş gene gördüğünüz gibi mermer görünümlü. Hemen ilk odamıza geçiyoruz. İlk odanın içerisine geldiğimizde gördüğünüz üzere yatak başları bu şekilde. Gene asma tavan var. Burada da e, Sinan'dan ricam ana yolu göstersin. Yani ana yolun üzerindesiniz değerli arkadaşlar. Denizi ben burada görüyorum. Belki kadrajda çıkmıyor. Hava kapalı biraz. Gördüğünüz üzere çift açımlı güzel bir penceremiz var. Işık aydınlatma için de gayet güzel olmuş. Birinci odamız bu şekilde. Süpürgelikler e, gene antresit renginde yapılmış. Hemen burada genel banyomuza geçelim. Genel banyo son derece güzel ve geniştir değerli arkadaşlar. Şeffaf tamper camla yüz yirmiye yüz yirmi şeffaf tamper camla duşakabin yapılmış. Çift açılımlı vasıtas pencere mevcut. Vitrifiye malzemesi gayet kaliteli. Burada da gördüğünüz gibi Hilton dolap. Tabi dolabın üzerine yine granit, granit üzerine seramik evye, ayna, aynanın arkasında da etajer yerlerimiz mevcut. Çamaşır makinesi kabin içerisine almış. Burada da çeşitli raflar, aynı zamanda havlu, peçete koymak için çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplar yapılmış değerli dostlar. Klozet alanı da karşı tarafa konulmuş. Gayet güzel, gayet şık bir şekilde tasarlanmış. Evet, şimdi ne yaptık? İkinci yatak odasının içerisine geldik değerli arkadaşlar. İkinci yatak odamız ebeveyn banyolu. Gördüğünüz üzere ideal büyüklükte bir yatak odası. Ön tarafta Fransız balkon var değerli arkadaşlar. Yola cepheyiz. Yola cepheyiz. Ana yolun üzerindeyiz. Hatta ve hatta Sinan kardeşimden ricam hemen şöyle balkon kısmına çıksın. Odanın içerisinde de bir balkonumuz var. Deniz şu anda parlıyor. Deniz manzaralı değerli arkadaşlar. Gerçekten güzel bir evden bahsediyoruz. Ebeveyn banyolu bir oda. Odamızı tanıttıktan sonra hemen banyomuzun e, kapısını açalım. Gördüğünüz üzere şeffaf temper camla duşakabin, Hilton dolabı ve tuvalet alanımız var. Koyu renk seramik kullanılmış. Yerlerde de çiçekli desenli güzel seramikler kullanılmış. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Şimdi müştemilat kısmına çıkacağız. Gene alın kısımları beyaz, üstü siyah olmak üzere antrasit renginde korkuluklarımız. Hızlı bir şekilde çekim yapmak zorundayım. Çünkü yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, son günlerde aralıklı böyle video atıyorum. Yoğun işler olduğundan dolayı hemen üçüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde gördüğünüz gibi gene asma tavan yapılmış, spot lambalar verilmiş. Ön tarafta da Fransız balkon konulmuş. Güzel bir balkonumuz mevcut. Tabii Dediğim gibi kalorifer sistemleri, kanalizasyon çalışması, internet bağlantısı tamamen bitmiş vaziyette. Şimdi balkon kısmına çıkalım değerli arkadaşlar. İstenilirse, oda size ufak gelirse burayı büyütebilirsiniz. Aydın Didim Hisar mahallesindeyiz. Adnan Menderes Bulvarı'nın üzerindeyiz. Şu anda duble yol var değerli arkadaşlar. Duble yolun üzerindeyiz gördüğünüz gibi. E, deniz manzaralı üç oda, bir salon, açık mutfak bir villa tanıtımı için geldim. Geniş bahçeli, mustakil girişli. Yani benim mustakil girişli, kendime özel kullanım alanım olan bahçeli bir dubleksim olsun derseniz tam aradığınız bir ev değerli arkadaşlar. Tabii fiyatını merak ediyorsunuz. Değerli dostlar, üç oda, bir salon, açık mutfak villamızın fiyatı dört milyon iki yüz elli bin T L. dört milyon iki yüz elli bin T L bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Elbette pazarlığı var. Buradan bir şey daha söylemek istiyorum. Burada dört oda, bir salon, ayrı mutfak olan bir evimiz daha var. Çünkü bitişik nizam. Onun da fiyatı dört milyon yedi yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. Bu size küçük gelirse hemen bunun yanında aynı özellikte, aynı kalitede, aynı metrajden daha fazla bir evden bahsediyoruz. Onun da fiyatı dört milyon yedi yüz elli bin T L. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.